Rusya kötü haberi maalesef duyurdu. Ruslar bu yüzden Türkiye yerine oraya gitmeye başladı. Rusya Turizm Endüstrisi Birliği, yüksek enflasyon ve artan fiyatlar nedeniyle turizm tercihi konusunda Türkiye'nin ikinci sıraya gerilediğini açıkladı. 2025 yaz sezonunda Abhazya, Rus turistler arasında ilk kez Türkiye'yi geride bırakarak en çok tercih edilen yurtdışı tatil destinasyonu oldu. Rusya Turizm Endüstrisi Birliği verilerine göre bölgeye olan talep, geçen yıla kıyasla %10-15 arttı. Business FM'in aktardığı açıklamaya göre artışta, 30 yıl aradan sonra yeniden başlatılan uçuşların yanı sıra Soçi'den düzenlenen günübirlik turlar, fiyat avantajı ve pasaport gerekliliğinin olmaması etkili oldu. Daha önce yaz aylarında liderliği elinde bulunduran Türkiye ise, yüksek enflasyon ve artan fiyatlar nedeniyle ikinci sıraya geriledi. Rusya Turizm Endüstrisi Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Turplatforma Genel Müdürü Sergey Tolchin, Abhazya'nın başarısının yalnızca hava ulaşımının yeniden başlamasıyla açıklanamayacağı görüşünde. Tolchin, Soçi'ye gelen her iki turistten birinin Abhazya'ya günübirlik tura çıktığını, Ritsa Gölü ve bölgedeki diğer doğal güzelliklerin cazibesinin büyük rol oynadığını söyledi. İş insanı, Abhazya'nın fiyat açısından daha uygun olması, Soçi Havalimanı'nın bölgeye erişimi kolaylaştırması ve Sukhumi Havalimanı'nın açılmasıyla turist akışının hızlandığını vurguladı. Otel rezervasyon platformu Ostrovok'un verilerine göre, bu yaz Abhazya Türkiye'yi az bir farkla geride bıraksa da Rus turistlerin en çok ziyaret ettiği ülke Belarus oldu. Ostrovok basın sözcüsü Anita Gusic, Abhazya ile Türkiye'nin ikinci ve üçüncü sıraları paylaştığını ifade etti. Gusic, doğrudan uçuşların başlaması, Adler üzerinden tren seferleri, pasaport gerekliliğinin olmaması ve fiyat avantajının Abhazya'yı öne çıkardığını söyledi. Ortalama gecelik konaklama fiyatının Abhazya'da 6650 ruble, Türkiye'de ise 11.000 ruble olduğunu kaydeden Gusic, son yıllarda bölgede kaliteli otellerin açıldığını ve hizmet seviyesinin yükseldiğini de vurguladı. Bu yaz Rus turist sayısında önemli artış yaşayan diğer destinasyonlar arasında Mısır da var. Ülkedeki yeni orta ve üst sınıf otellerin etkisiyle Mısır'a giden Rus turist sayısı %40'tan fazla arttı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri, Maldivler, Tunus, Malezya ve Venezuela'da yoğun ilgi gördü. Genel olarak Rusların yurt dışı seyahatleri geçen yıla kıyasla %20 artarken, iç turizmdeki artış %0,2 ile neredeyse durma noktasına geldi.